Kader değişir mi? Ne yapsak değişir? Kader sabit midir? Mevla'nın ezeli ilminde sabit midir hocam?
İnne kulle şeyin halaknahu bi kader. İnne kulle şeyin, her şeyi halaknahu yarattık bir kader. Kader ile yarattık buyuruyor Allah. Şimdi burada şöyle bir misal verebiliriz. Yani Allah Celle Celaluhu kuluna bakıyor ezeli ilminde. Bu kulun çünkü Allah-u Teala için gelmiş ve geçmiş diye bir şey yok. Yani Allah-u Teala olayı başından sonuna kadar efendim zaman kavramı yoktur. Bizim en çok anlamakta zorlandığımız bu. Hele teala insana hine minedder. İnsan üzerinde bir zaman geçti mi? Geçmedi. Geçmedi ki lemekün şeyen mezkûr. İnsan kayda değer bir şey değil. İnsanoğlunun biz zamanı var olduğunu zannediyoruz. Aslında zaman kavramına efendim şöyle misal verelim. Ashab-ı Kehf 300 sene uyuyor. Uyanıyorlar. Diyorlar ki yarım gün uyuduk diyorlar. Üzeyir Aleyhisselam 100 yıl uyuyor. Ondan sonra ne kadar uyudun? Lebisna yevmen ba'de yevm. Yarım gün veya bir gün oldu diyor. Güneş doğuyordu, şimdi batıyor diyor. Bir insan 10 saat uyuyor, uyanıyor. Efendim kalksana ya, daha yeni uyudun. Ne 10 saattir uyuyorsun? Adam 10 dakika hatırlayamıyor. Yani ruh devreden çıkınca 300 sene 3 saat gibi insana geliyor. Kabir alemi de aynıdır. Mesela 3000 yıl kabirde kalanlar, ta Adem Aleyhisselam döneminde vefat eden 5000, 10.000 yıl kabirde yatanlar, ondan sonra kem lebistüm fil ardı adedesinin kan ne kadar kalın? Lebisne yevmen, bir gün. Ruhaniyet mesela orada müddet kalmıyor. Melekler mesela 50 bin hamsine ama diyor. 50 bin hamsine elfe sene, 50 bin sene, 50 bin senelik yoldan geliyor. Efendim insan da toprağın üstünden toprağın altına, toprağın üstünden toprağın altına iniyorsun. Efendim diyelim 5 dakika, 5 dakikada 50 bin yıllık yoldan geliyor. Ayetlerde geçiyor. 50 bin yıl 5 dakika. Şimdi 5 dakikada 50 bin yıllık zamanı 50 bin sene yaşıyor o melek. Nasıl oluyor bu? Yani mesela buradan bir uydu fırlatılıyor. Dünyanın etrafından 16 kez dönüyor. 16 tane gündüz görüyor. Nasıl oluyor? Yani zaman kavramı dediğimiz bizim var olduğunu zannettiğimiz bir şey. Bunu bu kadar üzerine durmamın sebebi şu. Allah ezeli ilminde kullarını görüyor. Hür iradesini veriyor. Ondan sonra kul da onu Allah'a efendim hür iradesiyle kulluğa yöneltiyor. Mevla Teala da o kulunun iradesine göre ona imanı takdir ediyor. Öbürünü de serbest bırakıyor. O da efendim ihvasına seçiyor. Efendim şakik ve kötü olmayı seçiyor.
Peki kıyamet koptu, hesap mizan görüldü, cehenneme gidenler cehenneme sürükleniyorlar. Tekrar Mevla Teala onları dünyaya çevirse, vallahi lazım hiçbir şey değişmez. Bel bedâle mâ kânû yukhfûne min qabl. Onlar gizledikleri gavurluk kıyamet günü ortaya çıktı. Ve levruddu. Mevla buyuruyor ki değil mahşerde. Cehennemden onları dünyaya çevirecek olsam le'adü limanuhanı nehyettiğim o gavurluğa, isyana, tuğyana devam ederler. Şimdi bu altyapı önemli. Kader meselesi çok kafa karıştırıyor. Ancak Allah ezeli ilimde defalarca dünyayı kursa, dünyayı kursa, tekrar getirse, tekrar götürse, cennete gönderse, cehenneme gönderse, oradan tekrar dünyaya gelse, cennetlikler milimetrik değişmez. Cennet yolunda gider, kafirler cehennem yolunda gider. Ben bunu şöyle misal veriyorum. Değerli Ahmet, şöyle bir misal buldum. Bu misal benim kalbime geldi. Siz patent hakkı sizin olsun, kullanın. İyi bir insanı hapse atmakla hapisten çıktığı zaman bu kişi yine sohbetine, vaazına, dinine, evliyalığına devam ediyor. Kötü bir insanı da hapse atmakla hapisten çıktığı zaman bu kişi yine eşkıyalığına devam ediyor. Hani meşhur misal neydi? Apo dedikleri eşkıyayı hapisten çıkarsalar Ankara Kocatepe Camii'ne gidip de orada tarikat dersi yapmaz. Doğru dağın tepesine gider, aynen eşkıyalığa devam eder. Bunu basit bir pratik misal olarak düşünecek olursak efendim, yani ahirete gidildiği zaman kötü, pişman oldum dese bile hapisten çıkan bir adam gibi aynen hırsızlığına devam ediyor. Aynı şeye devam ediyor. Onun için yani biz <clears throat> veya kendim söyleyeyim hadi. Ben bu noksan aklımla Allah'ın sonsuz gördüğünü ben denizden bir damla olarak görüyorum. O zaman için kaderi fazla tartışmak iyi değil. Yani ya işte şudur da budur da. Şimdi Allah sonsuzu görüyor, sen ise noktayı görüyorsun. Yani ben hadi kendim diyeyim. Çünkü buradaki kul kendinden mesuldür. Sonuç, Allah kulunun iradesine göre kaderi yazıyor. El abdü kasibun. Akaidin genel kaidesi. Kul çalışır. Fallahu halikun. Allah yaratır. Yani kul çalışır, Allah yaratır. Kulun iradesine göre mesela yani kul nereye iradesini kullanıyor? Mevla onu yaratıyor. Kul iradesini nereye kullanıyor? Mevla onu yaratıyor. Olay bu. Şimdi bir de kazayı mebrum, kazayı muallak. Bir de kesinleşmiş kader vardır. Bir de muallak olanlar vardır. Yani Allah Celle Celaluhu kulun yapacağı iyiliğe, anne babasına olan şefkat merhametine göre yani Mevla onun diyelim ki vefatını 70 yaşına taalluk etmiştir. Ancak orada cilve-i Rabbani ahirette çıkıyor bunlar. 65 olarak kaydediliyor. 5 yıl hayır hasenat yaptığı için, anne babasına iyilik ettiği için, şefkat ve merhamet ettiği için orada 5 yıl böyle bir ekstra gibi görülüyor, görülecek ahirette. Buradaki cilve ne oluyor? Kulum bak sen anne babana yaptığın iyilikten dolayı 5 yıl daha namaz, ibadet, 5 yıllık oruç. Bak bu kadar büyük sermayen arttı. Şu cennete gidecektin. Şimdiki ise şu köşklere gidiyorsun. Orada tabii insanoğlu öleyim gideyim diyor. Sanki seni bekleyen var orada.
<laughs> Yani orada sermaye lazım. Bu şuna benziyor. Şuna benziyor. Diyelim ki efendim İstanbul Boğazı'na bakan bir villa, havuzlu bir villa alacak. Ne kadar ediyor bu? 10 milyon ediyor. Satılık yazıyor. Ya güzel işte <laughs> manzarası güzel, havuzu var, alalım. Efendim yani. Şimdi misal ya, adam koydu cebine 100 bin lira, kapıyı çaldı. Beyefendi, he, buranın sahibi sen misin? Benim. Ondan sonra ya sen iyi adamsın, şu 100 bin lirayı al. Burayı bana ver. Tamam vereyim 100 bin lira. Kapora olsun. Ondan sonra 9 milyon 900 bin daha getireceksin. Yok yok ya sen iyi adamsın, merhametli adamsın, şefkatli adamsın. Ben sana 100 bin lira vereyim. Sen ver burayı bana. Adam ne der ya sen dalga mı geçiyorsun? Ne demek ya bu? Böyle şey olur. Şimdi ben bunu kitapta gördüm. Çok hayret ettim. Kul sermayesi yok, namazı yok, ibadeti yok, taatı yok. Ahirete gidiyor. Ey Allah'ım bana bu cenneti ver. Kulum hani ibadeti, taatin? Allah'ım sen merhametlisin. Allah ile dalga mı geçiyorsun sen ya? Bir insan diyor ameli salih olmadığı halde Allah affedicidir, Allah verir cennetini demek Allah ile alay etmektir diyor. İnan ben bunu okuduktan sonra ibadetlerimi arttırdım. Yani bak itiraf ediyorum. Diyorum ki biraz daha teraziye bir şeyler koyalım. Bir tane daha, bir tane daha sohbet, bir tane daha ilim, bir tane daha hayır hasenat. Aşevi ile alakalı biraz daha hadi arkadaşlar ne olur. Böyle hocaları adeta böyle efendim hadi bakalım herkes bir fakir, bir yetim, bir muhtaç efendim. Yani arttırmamız lazım. Ahiret terazisine sevap koymamız lazım. Ben geldim ya Rabbi. Bizi bekliyorlar orada. Öyle bir şey yok. Sermayene göre orada mükafatlar veriliyor. Onun için yani kaderle alakalı Mevla Teala kulun yaptığı iyiliğe, ibadete karşılık da bazı orada bir cilveler var. Ama kader tektir. Efendim inne kullu şeyin halaknahu bi her şeyi bir kader üzerine yarattık buyuruyor. Hatta bu Berat gecesi aslında bunu netleştiriyor. O konuyla alakalı Bismillah hamim vel kitabı inna enzelnahu fi leyletin mübarek. Biz mübarek gecede indirdik. İnna kunna munzirin fiha. O Berat gecesi yufraku kullu emrin. Her iş Allah Celle Celaluhu, şimdi şunu kainat düşünelim. Allah kainatı yaratmadan rızkı yaratıyor, ruhu yaratıyor, kainatı yaratıyor. Şimdi Mevla Teala burada ne yapacağını hepsini kayıtlamış. Mevla bunların hepsini biliyor. Yani kainatta kayıtladığı hepsi belli. Onu biliyor Allah. Kaç milyon işte dünya yaratılalı? 4 milyar yıl falan. Peki şimdi buraya geldik, insanoğlu yaratıldı. Adem Aleyhisselam yaratıldı. Şimdi burada Allah Celle Celaluhu efendim Mikail Aleyhisselam yağmurları yağdırıyor. Şimdi Mikail Aleyhisselam nasıl yapacağını bilmiyor.
Ezeli ilimde Allah biliyor. Vakti saati geliyor. Mikail Aleyhisselam'a diyor ki efendim levh-i mahfuza, bu kainatın bir efendim görselinin olduğu yer. Oraya Mevla hükmünü yansıtıyor. Ey Mikail, şu bölgelere yağmur yağdıracağız. Ey Azrail, bu sene şunlar ölecek. Yani onlar bizden bir sene evvel öğrenmiş oluyorlar. Allah'ı görmüyorlar. Levh-i mahfuza Allah'ın iradesi, hükmü yansıyor. Kullu emrin, her iş ki hakim. Hakim Allah ezeli ilimde hükmettiğini Mevla orada bildiriyor. Yani, ve onlar da vazifesini yapıyorlar. Yine hüküm kime? Allah'ındır. Bütün tasarruf O'nundur. Bir ağacın yaprağı dahi Allah'ın hesabı olmadan hareket etmez.